Evet arkadaşlar, onuncu sınıf kimya dersinin yedinci adımındayız. Çözeltilerde derişim adımımızın ismi. Hemen sistemimize giriş yapıyoruz. onuncu sınıf kimya dersini açıp sayfamıza gidiyoruz ve adımımız açıldı. Çözeltilerde derişim. Çözeltilerde çözünen madde miktarı nasıl ifade edilir diye bir başlığımız var. Çözünen maddeleri ifade ederken çözelti çözücü ve çözünenden oluşur demiştik hatırlayacak olursanız. Çözücünün, çözeltinin kütlesi, çözücünün kütlesiyle çözünenin kütlesinin toplamıdır arkadaşlar. Örneğin iki yüz gram suda yirmi gram şeker çözdüğümüz zaman çözeltinin kütlesi yüz yirmi gram olarak adlandırılır. Benzer şekilde istisnalar olmakla birlikte herhangi bir çözeltinin hacmi çözücü ve çözücü hacimlerinin toplamına eşittir ifadesi her zaman doğru olmaz. Genellikle ifadesi diyeceğiz. Çünkü işte tuzlu suda çözdüğünüz zaman her ikisinin toplam hacmi çözeltinin toplam hacmi etmeyebilir. Ama genellikle böyle bir çöz ifadeyi kullanacağız arkadaşlar. Ama çoğu zaman bu sağlanmayabilir. Uyarıyı da bu noktada vermiş işte arkadaşlar. Katı maddeyi suda çözdüğünüz zaman işte tuz suda hacmi eşit kabul edilmiyor. Biraz önce bahsettiğim uyarı buydu. Yani tuzu suda çözdüğünüz zaman çözeltinin hacmi tuzla suyun hacimleri toplamıdır diyemezsiniz. Ee, bu uyarıyı da yapmış size. Bir çözelti ya da çözücüde çözünen miktarının ölçüsüne derişim ya da konsantrasyon deniyor. Çözücüde bulunan çözünen maddenin ölçüsüne derişim ya da konsantrasyon deniyor. Yani bir nevi sizin e, anlayacağınız dilde konuşacak olursak tuz su oranına derişim ya da konsantrasyon deniyor. Devam edelim arkadaşlar. Peki derişim çeşitlerimiz neler? Derişim çeşitlerimiz kütlece yüzde derişim, hacimce yüzde derişim, kütle hacim yüzdesi, P P M, P P B, molarite, molalite, normalite gibi derişim birimleri var. Bunlardan molarite, molalite ve normalite birimleri üst sınıflarda size ayrıca anlatılacak. Bizim için şu an bilmemiz gereken e, kütlece yüzde, hacimce yüzde, kütle hacim yüzdesi, P P M ve P P B sınıfları. Kütlece yüzde derişim ne? Bir çözeltide yüz gram çözücüde çözünebilen maddenin gram cinsinden miktarına kütlece yüzde derişim deniyor. Yüzde M bölü M şeklinde ifade ediliyor. Her ikisi de kütle alınacak şeklinde. Nasıl buluyoruz? Şu kitaplarda şu ifade de kullanılır. Kütlece yüzde derişim. Çözünenin kütlesinin çözeltinin kütlesine oranının yüzde çarpılmış hali. Dikkat etmeniz gereken nokta çözelti tuzla suyun ya da çözücüyle çözünenin toplamıdır. Hemen bir örnek yapmış arkadaşlar. Yapalım. yüz altmış gram suda kırk gram şeker katısının çözülmesiyle hazırlanan çözeltinin derişimi kütlece yüzde kaçlıktır demiş. Hemen oranımızı yazıyoruz. Kütle M bölü M ya da kütlece yüzde C eşittir. Çözünen tuz kırk gram. Çözelti tuzla suyun toplamı iki yüz gram.
çarpı yüz arkadaşlar. Sadeleştiğiniz zaman kırk bölü ikiden yirmi. yüzde yirmilik olur kütlece arkadaşlar. Kütlece yüzde on beşlik dört yüz gram N A C L çözeltisini hazırlayabilmek için kaç gram tuz gerekir? Yani N A C L gerekir diyor. Tersten sormuş soruyu. Hemen biz de tersten çözelim. yüzde on beşlikmiş. Çözelti dört yüz grammış. Tuzu soruyor. M tuz burada çarpı yüz dediğiniz zaman şununla şunu sadeleştirdiğimiz zaman dört kalır. İçler dışlar çarpımı yaparsanız tuz miktarının altmış gram olması gerektiği görülecektir arkadaşlar. Devam edelim. Altta bir soru daha var. Derişimi yüzde kırklık olan iki yüz otuz gram çözeltide kaç gram su bulunmakta diyor. O zaman biz tuzu bulursak suyu bulabiliriz. Çünkü tuzla suyun toplamı çözeltiyi veriyor. Yine işlemimize başlayalım. kırk eşittir M K iki C O üç yani tuz bölü iki yüz otuz çarpı yüz. Çözelti iki yüz otuz grammış çünkü. Sadeleştirmemizi yaptıktan sonra bununla da bu gittiğine göre, e, M tuz yani K iki C O üç ne kadar olur arkadaşlar? Çarpacak olursak yirmi üç çarpı dört seksen doksan iki gram oldu arkadaşlar. doksan iki gram tuz var. E, çözeltimin toplamı ne kadar? iki yüz otuz gram. E, ne kadar su var o zaman? Suyu da buraya bulayım. iki yüz otuz eksi doksan iki yaptığınız zaman yüz otuz sekiz gram, yanılmıyorsam yüz otuz sekiz gram da su bulunuyor arkadaşlar. İkinci derişim çeşidimiz hacimce yüzde derişimdir arkadaşlar. Hacimce yüzde derişim, kütlece yüzde derişimden hiçbir fark yok. Tek fark gram yerine mililitre alacaksınız. Yani yüz mililitre çözücüde çözünen maksimum, çözeltide çözünebilen maksimum madde miktarıdır. Hacimce yüzde derişimi de kütleyi M ile gösteriyorduk. Onu da V ile, hacimle gösteriyoruz. Yine bunu da konsantrasyon cinsinden C ile gösterebiliriz arkadaşlar. Çözünenin hacminin çözeltinin hacmine bölümü çarpı yüz. Mantık olarak hiçbir fark yok. Sadece birim olarak mililitre kullanmak zorundayız. Şimdi bir soru daha. Şuraları temizleyelim. yüz mililitre suda dört yüz mililitre etil alkol çözülmesiyle hazırlanan çözeltinin hacimce yüzde kaçlık olduğunu soruyor. Hemen yüzde hacimceyi bulalım. Çözünen etil alkol yüz mililitre bölü çözelti suyla etil alkolün toplamıdır. dört yüz çarpı yüz dedik. Sadeleştik. yüz bölü dörtten yüzde yirmi beşlik çıktı arkadaşlar. Kütle hacim yüzdesi hikayesi var arkadaşlar.
Kütle hacim yüzdesinde M V oranından bahsediyor. Çözünenin kütlesinin çözeltinin hacmine bölümü çarpı yüz. Formül bu. yüz mililitre çözeltide çözünen maddenin gram miktarına denir. Yani yüz mililitre çözeltide kaç gram madde çözünmüşse onun oranını şeklinde ifade ediliyor. Katı sıvı çözeltilerde katı maddenin çözelti hacmini değiştirmediği kabul edilir. Dolayısıyla katı sıvı çözeltilerinde çözücünün hacmi ile çözeltinin hacmi eşit kabul edilecek. Örneğin yüz yetmiş mililitre suda on yedi gram maddenin çözülmesi hazırlan, çözülmesiyle hazırlanan çözeltinin derişimi sorulduğu zaman hemen formülümüzü yerine yazalım. Yüzde M'in V oranı kütle hacim oranında ne kadar madde çözünmüştü? Çözünenin kütlesi on yedi gram çözündü. Çözeltinin hacmi çözücünün hacmi kabul edilecek. Yani yüz yetmiş olarak alınacak. Çünkü tuzlu suda çözündüğünüz zaman çözelti hacmi suyun hacmi kabul ediliyor. Çarpı yüz diyorsunuz arkadaşlar. Buradan da sonuç yüzde onluk çıkıyor arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Diğer sayfaya geçiyorum. Başka bir soru. iki yüz mililitre etil alkolde yirmi gram çay şekeri çözülmesiyle hazırlanan çözeltinin kütle hacim yüzdesini ve kütle kütlece birleşme oranını istiyor. Kütlece yüzdesini istiyor pardon. A şıkkını yapacak olursak yüzde M V oranı eşittir. Çözünenin kütlesi yirmi gram şeker çözünmüş bölü çözeltinin hacmi yine çözücünün hacmi kabul edilecek. dört yüz çarpı yüz aldığımız zaman yirmi bölü dört yüzde beşlik olacaktır arkadaşlar. Kütlece yüzde oranını nasıl hesaplayacağız? Kütlece yüzde oranını hesaplarken gençler öz kütleyi kullanmak zorundayız. Neden? Çünkü dört yüz mililitre etil alkol kaç gram bilmek zorundayız. Oranda bir mililitre etil alkol sıfır virgül sekiz gramdır. Burada sıfır virgül sekiz eşittir M bölü kütle V'de hacim olarak dört yüz. Yazdığınız zaman D eşittir M bölü F öz kütle formülü vardı ya arkadaşlar. O formülde yerine yazdım. Alkolün buradaki ağırlığını üç yüz yirmi gram buldum. Kütle olarak üç yüz yirmi grammış. O zaman kütlece yüzde oranını bulmak istediğim zaman da çözünenin kütlesi şeker çözünüyordu yirmi bölü çözeltinin kütlesi dediğiniz zaman e, alkolle yani üç yüz yirmi ile şekerin toplamı üç yüz yirmi artı yirmi yani üç yüz kırk çarpı yüz. Bu şekilde bulunuyor arkadaşlar. E, matematiksel işlemi yaparak bunun sonucunu bulabilirsiniz.
Devam edelim arkadaşlar. P P M denilen bir, e, hikaye var. E, P P M milyonda bir anlamına geliyor. Parts per milyon kelimelerinin ilk harflerinin kısaltılmasıyla oluşuyor. Yüzde ile hiçbir farkı yok arkadaşlar. Milyonda bir kısım, yüzde derken yüzle çarpıyorduk bunu. Milyonda dediği zaman milyonla çarpıyoruz. Tek farkı bu. Yani P P M dediğiniz zaman çözünenin kütlesinin çözeltinin kütlesinin oranı çarpı milyon. P P M derişimi kısaca bir kiloda kaç miligram çözündüğü anlamına da geliyor arkadaşlar. Miligramı kilograma çevirmeniz aynı sonucu verebiliyor ya da direkt on üzeri altı ile çarpmanız yeterli olabiliyor. Bununla ilgili sorular çözelim arkadaşlar. Hemen burada bir soru var. iki gramlık su örneğinde, e, seksen miligram demir artı iki iyonu tespit ediliyor. Buna göre su örneğindeki Fe artı iki iyonunu derişimi kaç P P M'dir demiş arkadaşlar. İsterseniz şuradaki yazılan miligram bölü kilogram hesabıyla da yazabilirsiniz. İsterseniz diğer yolla da çözelim. İkisini de çözelim. Kaç P P M dediğiniz zaman kaç gram miligramda seksen miligram bölü kaç kilogramda iki kilogram. Ne oldu? Ee, P P M'i kırk P P M çıktı arkadaşlar. Başka nasıl olabilir? Eğer gram cinsinden yazmak istediğiniz zaman da, e, seksen miligram seksen miligramı seksen çarpı on üzeri eksi üç gram yazarsınız. Bölü çözeltinin kütlesi de iki kilogram olduğu için iki bin gram olur. Çarpı on üzeri altı yazdığınız zaman yine aynı P P M'i verecektir arkadaşlar. Ee, buradan da sonucun kırk çıktığını göreceksiniz. İstediğiniz yolla yapabilirsiniz. Devam ediyoruz arkadaşlar. P P B ise milyarda bir demektir arkadaşlar. Yine mantık olarak diğerlerinden hiçbir farkı yok. Çözünenin kütlesinin, çözeltinin kütlesini milyonda değil milyarda, yani on üzeri dokuzla çarpılmasıyla oluşuyor. Yine İngilizce'deki milyarda bir kısım anlamındaki parts per billion kelimesinin kısaltılmasından oluşuyor. Mi-, mikrogramı kilograma bölünmesi şeklinde de ifade edilebiliyor. Ya da yine klasik yaptığımız, e, hikayeyi yapıp on üzeri dokuzla çarptığınız zaman aynı sonucu verebilir, bulacaksınız gençler. Bir kanalizasyon suyundan alınan örnekte Cu artı iki iyon derişimi üç P P B olarak tespit edilmiş. Buna göre kırk ton kanalizasyon suyunda kaç gram Cu artı iki iyonu vardır? Yine hikayemizi gram cinsinden bulmak istediğimiz zaman grama göre yazalım. P P M'imiz kaç? üç P P M, P P B'ymiş pardon, P P B eşittir. Çözünenin gram cinsinden miktarı zaten M Cu artı ikinin gramı bölü e, çözeltinin kütlesi ne kadardı? kırk tondu. kırk tonu grama çevirelim. kırk çarpı kilo tondu. bin ile çarparsak kilogram olur. Onu da bin ile çarparsak gram olur. Çarpı on üzeri dokuz yazdığınız zaman kaç gram iyon olduğunu hesaplayabiliriz arkadaşlar. Ne kadar olur?
Çarpacak olursak on üzeri altı burada var. Bir tane de burada on üzeri yedi. Yani ben bunu dört çarpı on üzeri yedi yazabilirim. on üzeri yedi ile on üzeri ikiyi sadeleştirirseniz burası iki kalır. Ee, üç kere dört on iki bölü on, on üzeri iki gram. Yani sıfır virgül on iki gram Cu artı iki iyonu çözülmüş olarak bulunuyor anlamına gelir arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Uyarı, P P M ve P P B birimleri genellikle çok düşük bir derişimli çözeltilerde kullanılıyor. Su analizlerinde kullanılıyor. İşte zehirli iyon var mı, metal, ağır, ağır metal iyonları var mı diye tahlillerinde kullanılıyor gençler. İşte bazı maddelerin P P M değerleri resmi gazetede insan sağlığı için gerekli olan değerler verilmiş. Bunun üstünde olduğu zaman tehlike arz edebiliyor. Devam ediyorum. Çözeltilerin günlük yaşamla ilgili özellikleri. Bunlara koligatif özellikler deniyor gençler. Yani çözeltilerde çözünen cinsine değil de derişime bağlı olarak değişen özelliklere koligatif özellikler deniyor. Bunlar ne? Kaynama noktası yükselmesi, donma noktası alçalması, ozmoz, ters ozmoz gibi olaylar koligatif özellikler olarak adlandırılıyor. Kaynama noktasının yükselmesi neler? Hikaye şu: saf bir çözücünün içine eğer bir katı tuz atarsanız çözeltinin kaynama noktası artacaktır. Yüzün üzerine çıkacak. Yani yüzün üzerine ya da çözelti artık kaçta kaynıyorsa. Örneğin saf suyun kaynama noktası yüz santigrat derecedir. Ama siz saf suyun içine tuz atarsanız kaynama noktası artık yüzden daha yukarıda bir sıcaklıkta olacaktır. Normalde saf e, çözel, çözücülerin kaynama noktası sabittir. İşte suyun kaynama noktası hep yüzde gider kaynadığı müddetçe. Ama çözelti olduğu zaman artık kaynama sıcaklığında sırasında da sıcaklık sabit kalmaz. Bu kaynama noktasının artışı delta T K ile gösteriliyor ve X kadardır bu çözeltide. Ne kadar çok tuz çözebilirseniz bir, bir miktar suda kaynama noktası o kadar artacaktır arttı arkadaşlar. Yani derişimi ne kadar arttırırsanız kaynama noktası da o kadar artacaktır. Örneğin bir örnek vermiş. Saf su, yüzde onluk şekerli su, yüzde otuzluk şekerli su. Kaynama sıcaklıklarını kıyaslayınız. E, tuz su oranı ne kadar fazlaysa kaynama noktası o kadar yüksek oluyordu. Saf suyun o zaman kaynama noktası en düşük olacaktır. yüzde otuzluk ve yüzde onluk suda yüzde otuzluk olanda kütlece derişim daha fazla olduğu için kaynama noktalarının sıralanması büyükten küçüğe üç, bir, iki şeklinde, üç, iki, bir şeklinde olacak arkadaşlar.
Donma noktası alçalması da arkadaşlar aynen kaynama noktası e, yükselmesi gibidir. Saf bir çözücüye tuz atarsanız donma noktası daha da düşecektir. Örneğin saf suyun donma noktası sıfırdır. Eğer siz suyun içine tuz atarsanız donma noktası sıfırın altına inecektir arkadaşlar. İşte kışın yollara tuz sepilmesinin nedeni de budur. Donma noktasını sıfırın altına düşürüp akşamları soğuk havalarda suyun, yolların donmasını engellemektir arkadaşlar. İşte grafiklerde de görüyorsunuz. Don, kaynama, donma noktası sıfırda sabit kalırken tuz ekledikten sonra sıfırın altına iniyor ve sabit kalmıyor. Aradaki fark da donma noktası alçalması olarak gözüküyor. Ne kadar çok tuz çözersek, tuz su oranını ne kadar arttırırsak donma noktası da o kadar e, düşük oluyor. İşte arabalardaki antifriz olayı da bununla ilgilidir arkadaşlar. Araçların e, radyatörlerine antifriz koyarak kışın donması engelleniyor. Yine örneğimiz var. Olayımız yine aynı. Tuz su oranı ne kadar yüksek olursa, yani derişim ne kadar fazla olursa donma noktası o kadar düşük olacak. Şimdi şunlara bakacak olursak en fazla tuz üçüncüsünde e, çıkmış. Onun için donma noktası en düşük olan üçüncü şık olacaktır. Saf suyun donma noktası en yüksek olacaktır. Çünkü safsızlık var. yüzde onlukta da donma noktası biraz daha düşük olacaktır. Donma noktası en düşük olan üçüncü olacaktır. Büyükten küçüğe doğru sıraladığınız için birin donma noktası daha büyük olacak arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ozmoz dediğimiz olaya geldik arkadaşlar. Ozmoz, çözücü maddelerin çok yoğun oldukları ortamdan az yoğun oldukları ortama difüzyonla geçmesine ozmoz deniyor arkadaşlar. Osmoz kendiliğinden gerçekleşen bir olay. Osmozda su geçişi yarı geçirgen zardan seyreltik çözeltiden derişik çözeltiye doğru olur. Yani su oranı fazla olandan, görüyorsunuz şurada, su oranı az olana doğru bir geçiş oluyor ve geçiş olduktan sonra da buradaki su oranını yükseltiyor. Dolayısıyla su seviyesinde yükseltiyor. Ozmoz olayında derişik çözelti seyreltik çözeltiye emme kuvveti uygular. Buna ozmotik basınç denir. Yani şuradaki çözelti buradaki suyu emiyor. Bu emme kuvveti uyguluyor. Buna ozmotik basınç deniyor. Çözelti derişimi arttıkça ozmotik basınç da artar. Yani şuradaki çözelti ne kadar tuzlu olursa suyu emme gücü o kadar fazla olacaktır. Dolayısıyla ozmotik basıncı artacaktır. Ozmotik basınç yaşamsal öneme sahip bir özelliktir. Örneğin uzun süre susuz kalmış veya çok fazla su kaybetmiş bir birey suya ulaştığında bol miktarda su içmek isteyebilir.
Ama bu durum çok tehlikelidir. Şöyle ki birey su kaybettiğinden hücre içi derişimi artmıştır. Aşırı su içildiğinde su molekülleri osmotik basınç sonucu hücrelere dolarak hücrelerin şişmesine ve patlamasına neden olabilir. Sağlık sorunları oluşabilir. Bu sorunların yaşanmaması için aşırı ka-, su kaybeden bireylere su, su, e, serumla ya da direkt serum verilerek su ihtiyacı karşılanabilir. Serumlar içinde birçok çözülmüş madde barındıran can kurtaran çözeltilerdir. Serum kana verildiğinde hücre içi ve hücre dışı derişimler arasında önemli bir fark olmayacaktır. Dolayısıyla kandan hücrelere aşırı su geçişi olmaz ve hücreler şişmez. Bu şekilde bireyin susuzluğu da giderilmiş olur. Ozmoz olayın tersine çevrilmesine, çevrilmesi için bir dış etkiye ihtiyaç var. Eğer derişik çözeltinin bulunduğu kısma ozmotik basınçtan daha yüksek bir basınç uygulanırsa ozmoz tersine çevrilebilir. Ee, yani su geçişi derişikten seyreltiye doğru olursa bu olaya ters ozmoz deniyor arkadaşlar. Ters ozmoz ile deniz suyundan içme suyu elde edilebilmekte, atık sular temizlenebilmekte ve sulardaki sertlik giderilebilmektedir. Meyve suyu ve salça sanayinde konsantrasyon, konsantre ürün elde etmek amacıyla da ters ozmoz yönteminden yararlanmakta arkadaşlar. Adımımız bitti. Hemen bunlarla ilgili birkaç soru çözelim. Birinci soruya bakalım arkadaşlar hemen. üç yüz elli gram suda elli gram potasyum bromür katısının çözülmesiyle hazırlanan çözeltinin derişimi kütlece yüzde kaçlıktır demiş. Hemen kütlece yüzdeyi bulalım. Yüzde konsantrasyon. Çözünen elli gram. Çözelti bunların toplamıdır. dört yüz çarpı yüz dediğimiz zaman sadeleşti. Yüzde on iki buçuk çıkacaktır. Yani Adana şıkkımız oldu arkadaşlar. Devam edelim. Diğer sayfadan da bir tane çözelim. onuncu soruya bakalım arkadaşlar. Kütlece yüzde yirmilik dört yüz gram sodyum çözel-, klorür çözeltisi ve kütlece yüzde kırklık iki yüz gram sodyum klorür çözeltisi var. Hangileri yanlıştır diyor çözeltiyle ilgili. Aynı ortama kaynama başlama noktaları iki birden büyük mü? Kaynama kütlece yüzde oranının ne kadar fazla olması ile ilgilidir. Yüzde kırklık daha derişik olduğu için kaynama noktası daha yüksek olacaktır. İfade doğru olacaktır arkadaşlar. Şu şekilde görüldüğü zaman yanlış gibi gözüküyor. Donma noktaları tuz oranı ne kadar fazlaysa donma noktası o kadar düşük olacaktır. Yani ikincinin donma noktası daha düşüktür. Birincinin ise daha yüksektir. Yüzde, e, kütlece yüzdesi daha az olduğu için. Elektrik iletkenlikleri tuz su oranı ile ilgili yine ikinci çözeltinin daha yüksek olduğu için doğrudur. İçerideki tuz miktarları eşit mi? Buna bakalım arkadaşlar. dört yüzün yüzde yirmisi nedir?
seksen gramdır. Birincisinde seksen gram tuz var. iki yüzün yüzde kırkı yine seksen gramdır. İkincisinde de seksen gram tuz var. O zaman bir ve ikinci, ikincisindeki tuz miktarları eşittir. Ama ozmotik basınçları aynı olmaz. Çünkü ikisinin tuz su oranları yani derişimleri birbirinden farklıdır. Onun için yanlış olan Edirne şıkkıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu adımımızı da burada bitiriyoruz. Önümüzdeki adımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.